Sevgili dostlar, okuduğumuz ayet-i kerimeler hiç kimse hiç kimseyle alay etmesin ve bilgisizliğimizden dolayı, eksiğimizden dolayı, bilgi eksikliğinden dolayı bir kavmin bir kavme, bir topluluğun bir topluluğa yapmış olduğu o yanlış atıflardan dolayı başların belaya gelebileceğini ve yaptıklarınızın tamamının yok olacağını Kur'an bize müjdeliyor. Ne kadar kötü, ne kadar ufacık bir hatayla bütün yaptıklarımız, bütün söylediklerimiz, bütün güzelliklerimiz yok olup gidecek. Olur mu? Ey iman edenler, zannın çoğundan sakının diyor Kur'an şimdi okuduğumuz ayet-i kerimelerde. Yani zan deyince tabii ki iyi zan değil, kötü zandan bahsediyor burada. Suizan, hüsnü zan. Hangisi güzel? Suizan kötü düşünce. Böyle yapmıştır, böyle yapmıştır, şöyle yapmıştır. Tabii ya onlar böyle yapmadan böyle olamazlar zaten. Hüsnü zan da onlar bunu hak etmişlerdir. Yüzlerinden belli. Ne güzel insanlar. Aynı insanlarla ilgili iki farklı kalp sahibinin, iki farklı zihin sahibinin, iki farklı dil sahibinin söylediği cümlelere bakın. Çok enteresan. Yaşadığımız toplumun içinde bunlar var. Çünkü zannın bir kısmı günahtır diyor Kur'an. Ve birbirinize casusluk yapmayın. Casusluk yapmak ne demek? وَلَا تَجَسَّسُوا. Açık aramayın. وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا. Ve bazınız bazınızı çekiştirip durmasın, dedikodusunu yapıp durmasın diyor Allah Teala. Siz kardeşinizin, ölü kardeşinizin etini yemekten hoşlanır mısınız? Elbette bunu hoş görmezsiniz. Allah'tan korkun. Allah Teala tövbeleri çokça kabul edendir. Merhameti sonsuz olandır. Kıymetli dostlar, nemimecilik nedir bilir misiniz? Nemime. Dedikoduculuk. Ondan alıp ona, ondan alıp ona taşıyandır. Dedikodu. Öyleymiş, böyleymiş, şöyleymiş, günahı başına olsun. Bunu çokça yapana da ne diyorlar biliyor musunuz? Nemmam. İşte Hz. Musa döneminde Hz. Musa'nın yaşadığı topraklar, işte Kudüs ve civarı gidenler bilirler. Öyle bir kuraklık olmuş ki artık yağmurlar yağmaya yağmaya artık her taraf kurak. Kuraklık olunca, su olmayınca, bitki olmayınca ne yiyeceksin, ne içeceksin, nasıl yaşayacaksın? Tabi devrin peygamberi, lideri de Hz. Musa ve Hz. Musa Tur Dağı'na çıkar ve Ya Rabbi ne olur bize yağmur yağdır diye dua eder. Ve Hz. Musa'ya nida edilir. Hz. Musa'nın Allah Teala ile konuştuğu Kur'an-ı Kerim'de de وَكَلَّمَ اللّٰهُ مُوسَى تَكْلِيمًا, Allah Teala gerçek bir konuşmayla Musa ile konuştuğunu Kur'an ayetleriyle bize müjdeliyor. Ya Musa, Ya Rabbi diye seslenir. Ya Rabbi, günlerdir, aylardır hep beraber dua ediyoruz halkımızla. Biz yağmur bekliyoruz, neden yağmur yağdırmıyorsun diye seslenince Rabbi, ey Musa, senin topluluğun içerisinde öyle bir kişi var ki ben onun yüzünden yağmur yağdırmıyorum. O nemmam kimse onun yüzünden yağdırmıyorum deyince ya Musa, ey Musa, Yaradan Ya Rabbi, o kulun kimse söyle, biz onu aramızdan çıkartalım diye seslenir. Hz. Musa böyle söyleyince Rabbine, ey Musa, siz gidin ve hep beraber dua edin. Dua ederken de aramızdaki bir günahkar kul yüzünden bu yağmur yağmıyormuş diye sen halkına söyle. Ve Hz. Musa kavmine seslenir. Ey kavmim, aramızdaki bir günahkar yüzünden bizim duamız kabul olmuyormuş deyince herkes hep beraber tevbeye hazırlanır. Ve herkes tevbe ederken o nemmam, o dedikoduyu alışkanlık haline getirmiş olan kişi var ya, o kişi kafasını öne eğer. Ya Rabbi, benim yaptığımı en iyi bilen benim, benden daha iyi bilen sensin. Ne olur duamı kabul et, af diliyorum, merhametine geldim, tevbemi kabul et diye Rabbine niyazda bulunur. Herkesle beraber o da dua edince yağmur aniden yağmaya başlar. Ve Hz. Musa tekrar Rabbine gider teşekkür için. Ya Rabbi, yağmur yağdırdın, teşekkür ediyoruz. Kimdi bu aramızdaki günahkar kul? Kimdi bu nemmam? Ya Rabbi, ne olur onu bize bildirin deyince ben onu bu işi yaptığı zaman aşikar kılmadım, insanlara aleni belirtmedim. Şimdi günahından tevbe ettikten sonra size açıklayayım mı? Böyle bir şey yapmam ey Musa diye Rabbi Musa'ya nida eder.